Kırmızı balık yem istiyor. Kırmızı balığı aç bırakma. Sakın çöpleri yedirme. Sakın çöpleri yedirme. Çöpleri oltalara tak, denizi temizle. Çöpleri oltalara tak, denizi temizle. Yıldızlara tıkla, puan kazan. Yıldızlara tıkla, puan kazan. Tebrikler. Gıdık, gıdık, gıdık. Hadi başlayalım. Pıt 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 pıt. Tavuklar kaçıyor. Onların yumurtaları durdukları tamaya kümese geri götür. Pıt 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 pıt. Hey! Daha iyisini yapabilirsin. Hadi başlayalım. Tavuklar kaçıyor. Onu durdukları tamaya onları kümese geri götür. Bütün tavukları yakaladın. Sonra devam et. Bitti. Galeriye kaydet. Tavuklar ayağa kalktığı zaman yumurtanın yanındaki yeşil sepetlere sürükleyerek bırak. Tavuk çok hızlı. Ayağa kalkmasını bekle.
Mor yumurta daha değerli. Hemen almalısın. Kahvaltı yumurta mı yemek istiyorsan acele et. Zaman doluyor. Sepete kadar bırakmadan sürükle. Tavuk çok hızlı. Ayağa kalkmıştı bekle. Mor yumurta daha değerli. Sakın kaçırma. Dikkat et, yumurtaları kırma. Eyvah, yumurta kırıldı. Nınık, nınık, nınık. Reklamlar başlıyor. Pepe dergisinin Şubat sayısı çıktı. Anneler özel bölümü ve eğitici içeriğiyle Pepe'nin Şubat sayısı şimdi tüm bayilerde. Sakın kaçırma. Kinder Surprise. Maşa ile Koca Ayı Kinder Joy sürpriz yumurta. Pepe şaşırtı sürpriz yumurtayla devam edelim. Pepe de büyüyor, değişiyor. Pepe yeni kıyafetlerini seni seçmeni istiyor. Annenler sen de bu ay bir Düşyeri dergisi al. Yeni Pepe'nin kıyafetlerini sen seç. Bize gönder, hediyeler kazan. Ayrıca 22 Kasım'da sinemalarda izleyeceğimiz Ayaz ve Leliko ile oyunlar oyna. Boyama kitabı hediyeli Düşyeri dergisini yanından ayırma. Reklamlar bitti. Van Van Dog, benim Van Van Dog. Van Van Dog. Van Dog, Van Dog. Nga nga. Inamina dika, inamina dika, dina nina, nai nai dika.